1973'ten beri babamın efendim söyleyeyim İstiklal Savaşı'nın madalyasını almak için uğraştım efendim.
Peki neler yaptınız bu süreçte?
Burada gemi tercüman bulduk efendim söyleyeyim asker şubesinden. Türkçeleştirdik Osmanlı'dan efendim söyleyeyim Türkçe çevirdik. İzmir Tele'ye gönderdik. İzmir Tele'de bulamadı babam rahmetlinin kayıtını. Bunların alayının efendim söyleyeyim ilave olduğunu söylediler. Ne öyle ki efendim söyleyeyim biraz ara verdik. Babam rahmetli de 1978'de rahmetli oldu. Öyle biraz kapattık efendim bu meseleyi. Kendi efendim söyleyeyim birkaç sene internet çıktı, bilgisayar çıktı. Sağ olsun oğlum Hamdi Bahar, Küçük Hamdi uğraştı. Babamın, dedemin kayıtlarını ben uğraşan bir tane daha madalyasını almaya uğraşacaktı. Bu arada babam rahmetli dedi ki devletten benim alacağım olsun Allah'ın huzuruna ben bu devletten bu madalyamı sorarım Cenab-ı Hakk'ın huzuruna diye. Çünkü rahmetli kendisi çok uğraşmış, çok harp yapmış. 1336 senesi Ankara Bala'da Temmuz ayında Çavuşlu Tepesi'ni takmışlar. 65 kilo ağır makine tüfeği 1,5 saat sırttan taşmış. Yunan bunları kovaladı. Ondan sonra tekrar dönüyorlar. Efendim Ali Dağı bir yere söyledi babam rahmetli. Mimar Sinan'dan biz diyor çıktık Ali Dağı'nın tepesine. Yunan da diyor Kayseri'den geldi diyor. Dikine çıkıyor Ali Dağı'na diyor. Oraya diyor makine tüfeği kurdum. Tamamıyla diyor Yunan'ın taburunu da yalnız başıma batırdım yavrularım vallahi diyordu. Orada nefer tabi mermiye sürüyor şeyin ağzına, makinenin ağzına. Oğlum diyor nefer sen mermiye dayan. Orada rahmetlik Yunan'ın bir taburunu da yalnız başına batırır tamamı taburunu. Babam rahmetliğinde Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan, Başbakanımızdan, Milli Savunmamızdan ve bütün kuvvetli güçlerimizden rahmetli babam İstiklal Madalyası belgesinden bana verdiler. Şu durumda Allah razı olsun şu durumda madalyasını aldım rahmetlinin. Kendim mezarının başına varıp göstereceğim ki babam devletten davacı olmasın diye. Özür dilerim duygulandım.
Evet, bir nevi vasiyetini yerine getirdiniz siz de oğlu olarak.
Tabii, tabii. Tabii babam rahmetlinin madalyasını yeni aldım. Mezarına varıp kendime göstereceğim ki devletin davacı olmasın Allah'ın huzuruna değil. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
1919 yılında 15 Mayıs tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri eski yeni ismiyle oraya teslim oluyor. 3 yıl süreyle Yunan ve diğer ülkelerle vatanın selameti için savaşıyorlar. Bunun tabii yokluk içinde, kıtlık içerisinde her türlü cefasını, cezasını, her şeyini bu insanlar çekiyor.
Yunan'dan kalan çanta.
Babam 1970 veya 74 yıllar arasında kendi mücadelesiyle o zamanki iletişim kaynaklarının el verdiği müddetince uğraş vermiş ama tabii ki bir sonuç alamamış. Ben de işte 2011 yılında, aynı tam hatırlayamıyorum da, Milli Savunma Bakanlığı'na bir bilgi edinme hakkı kanunu kullanarak bir bilgi mesajı gönderdim. Sağ olsunlar, onlar da bilgi mesajıma karşılık bir cevap verdiler. Rahmetli dedem 1973'te ismimi koyarken bayağı dua ediyor. Yani ona da belki bir torun olarak belki bir boşluğumuz vardı. Eğer dedik inşallah madalyasını alırsak hiç değilse bu borcu da ödemiş oluruk dedik. Şöyle mutlu bir olay da oldu. Rahmetli Mustafa Kemal Atatürk 1919 yılında Samsun'a çıktı ama madalya da bize hemen hemen buna yakın bir tarihte verildi. Bu konuda da yani iki mutluluğu bir yaşamış olduk. Teşekkür ederim Başbakan'dan, Cumhurbaşkanı'ndan, Milli Savunma Bakanlığı'ndan. Geciken bir haktı bu ama aldık. Tabii ki bu rahmetli dedemin bunu görmesini, onunla takmasını isterdim ama kısmet babama ve bana oldu. Bilmiyorum, milletimize armağan olsun. 90 yıl sonraki mutluluğu yaşıyoruz. Herkese teşekkür ederiz. Şu anki dinlediğiniz ses kaydı da rahmetli dedemin 38 yıl önceki İstiklal Savaşı'nı anlattığı kaset kaydı.
Kavalcı Kandilli Köyü'ne geldiler. Bizi oradan aldılar, 61. Fırka 174.
Yani ne zorluklar çekmişler, neler yaşamışlar, bu ülke için ne yapmışlar.
Yokaya mal ettiler. Orada Yunanlılarla çarpıştık. Yunanlılar Şişistan'a çekildi. Biz orada kaldık. İlkbaharın Yunanlılar geldiler.
Çorap yok, çarık yok, don yok, ekmek yok.
Orada müdafaya tutulduk.
Bir ekmek yok ki oğlum diyor, halk
9 gün
Bu da Yunan'dan aldığı çanta.
ekmek diyor.
harp ettik.
Cebime koyayım da diyor, karnımı
Ondan sonra
Yunan'da.
doyurayım diyor. Yok. Bir de 67 kilo makineli tüfeğin ağırlığı varmış. Mübarek gittiği yerde sırtını alıp götürülmüş.
İzrabat'tan Azenden evvel gelmişler, izdihamın dibine girmişler.
O zaman da 19-20 yaşların civarında gençliğin vermiş olduğu bir kuvvet var.
Bizi oradan bozdular.
İman kuvveti var.
Azem vakti.
Cemal Bahar konuşuyor. Bizlere hatıra olarak bu konuştuğunu ebediyen saklayacağız.
Yavrularım, başıma gelen ehvallarda size anlatayım. Hatıra olsun sizlere. 35 senesi Ağustos 15'te memleketten çıktım. Ne bir 10 para harçlık, ne bir çentede halka ekmek, ne bir ayağımda çarık. Düştük yollara. Bilecik'e geldik efendim. 14. Kol ordu ya ait olduk. Orada 4 ay gayretleştirdikten sonra Yunanlılar İnönü Kavalcı Kandilli Köyü'ne geldiler. Bizi oradan aldılar, 61. Fırka 174. Yokaya mal ettiler.
Orada Yunanlarla çarpıştık. Yunanlar Sisistan'a çekildi. Biz orada kaldık. İlkbaharın Yunanlılar geldiler. Orada müdafaaya tutulduk.
Vay felek vay. Vay. Allah sizinle geçimde rahmetiyle. Cenab-ı
İndiren bir kişi vardı. O da şey Doğulu.
siz hatırladınız. İşte şu rahmetli şey, ihtiyarlık.
Dersim. Dur, dur.
İhtiyarlık aile. Tek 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 tek.
Tamam. Şunu da vereyim istersen.